Hukuk Bülteni'nden herkese merhabalar. Türkiye'den ve dünyadan derlediğimiz haberlerle karşınızdayız. İşte bu haftanın öne çıkan başlıkları. Barış akademisyenleri Türkiye'yi AİHM'de mahkum ettirdi. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi üç barış akademisyeninin başvurusunu karara bağladı. Mahkeme, K Y K ile görevinden ihraç edilen üç akademisyenin pasaportlarının iptal edilmesini hak ihlali olarak değerlendirdi ve Türkiye'yi mahkum etti. AHİM, barış akademisyenleriyle ilgili ilk kararını verdi. on beş Temmuz iki bin on altıdan sonra K Y K'larla ihraç edilen ve pasaportları iptal edilen üç akademisyen Alphan Telek, Edgar Sar ve Zeynep Kıvılcım'ın başvurusunda Türkiye'yi mahkum etti. Mahkeme, akademisyenlerin pasaportlarının iptalini özel hayata saygı hakkının ve eğitim hakkının ihlali olarak değerlendirdi. Telek ve Sar'a on iki bin euro, Kıvılcım'a da on bin yedi yüz elli euro tazminat ödenmesine hükmetti. Eğitim hakkı ile ilgili olarak mahkeme, bir nolu protokolün ikinci maddesinin üye devletlere yurt dışındaki yüksek öğrenim kurumlarında eğitim hakkının kullanılmasını haksız yere engellememe yükümlülüğü getirdiğine işaret etti. Mevcut davada mahkeme iki başvuranın kabul edildikleri yabancı üniversitelerde doktora çalışmalarına pasaportlarının iptal edilmesi sebebiyle devam edemediklerini belirtip bunun öngörülebilir olmadığını ifade etti. Türk Hakim Saadet Yüksel ise eğitim hakkının ihlali konusunda akademisyenlerin yurt dışında doktora yapamıyor olmalarının kendilerini nasıl etkilediğini yeterince detaylı açıklamadıklarından bahisle karşı oy kullandı. Yargıtay Ceza Genel Kurulu'ndan on beş Temmuz yargılamalarının hukuksuzluğunu tescil eden Birol Erdem kararı. Yargıtay Ceza Genel Kurulu'nun baskıyla değiştirdiği Birol Erdem kararı sosyal medya hesabından değerlendiren ceza hukukçusu Gökhan Güneş, netice itibariyle hukuksuz yere yargılanan ve cezalandırılan on binlerce kişiyi de doğrudan ilgilendirmekte ve aynı gerekçelerle herkesin beraati gerekmektedir. Yargıtay Ceza Genel Kurulu'nun baskıyla değiştirdiği Birol Erdem kararını sosyal medya hesabında değerlendiren ceza hukukçusu Gökhan Güneş, netice itibariyle hukuksuz yere yargılanan ve cezalandırılan on binlerce kişiyi de doğrudan ilgilendirmekte ve aynı gerekçelerle herkesin beraatini gerektirmektedir. Bu karar Yargıtay açısından tam bir çifte standart olduğu gibi, işlerine gelince sarayın güdümünde hareket eden Yargıtay üyelerinin nasıl gerekçeler uydurabildiğinin somut örneğidir. Ceza Genel Kurulu Erdem hakkında dokuzuncu Ceza Dairesi'nin hata hükümlerine dayanarak verdiği kararı bir adım daha ileriye taşımış ve Erdem hakkında hata hükümlerinin uygulanma koşullarının oluşmadığının ve sanığın üzerine atılı suçu işleme kastının bulunmadığının gözetilmemesi nedeniyle bozulmasına karar vermiştir, dedi.
Yüz binlerce Gülen Hareketi mensubunu yakından ilgilendiren gerekçeli karar değiştirme skandalını detaylandıran Güneş, Ceza Genel Kurulu'na göre Erdem, Yargıtay'ın kabul ettiği ancak hukuki bir karşılığı olmayan örgüt hiyerarşisinde yer almadığı gibi kendisiyle ilgili suçun manevi unsuru da oluşmamıştır. Başka bir ifadeyle Erdem nihai amaç ve suçun manevi unsuru kabul edilen darbe teşebbüsünden habersizdir. Yazım tekniği açısından çok kötü olan ve Ceza Genel Kurulu'nun beraat kararı verebilmek için adeta kıvrandığı karar, netice itibariyle hukuksuz yere yargılanan ve cezalandırılan on binlerce kişiyi de doğrudan ilgilendirmekte ve aynı gerekçelerle herkesin beraatini gerektirmektedir ifadelerini kullandı. Karar bu yönüyle bazı gazeteci ve akademisyenlerin algı operasyonlarında belirttiği üzere aleyhe olmayıp tam tersine olumlu ve herkesin beraatinin önünü açacak niteliktedir ifadeleriyle konuyu noktaladı. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde kadınların bize anlattıkları. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde İran, Afganistan ve Türkiye'de kadınların gördükleri zulümler Birleşmiş Milletler nezdinde konuşuldu. Tenkil Müzesi Derneği Birleşmiş Milletler Kadın Statüsü Komisyonu altmış yedinci oturum kapsamında özgürlükler ve haklar için mücadelede öncülük eden kadınlar başlıklı bir panel gerçekleştirdi. Türkiye, İran ve Afganistan'dan üç misafirin ülkelerindeki insan hakları ihlallerine karşı yürüttükleri mücadeleleri anlattıkları panelde güncel insan hakları ihlalleri Birleşmiş Milletler platformuna taşındı. Panele Türkiye'de on beş Temmuz sürecinde gözaltında işkenceyle öldürülen öğretmen Gökhan Açıkkollu'nun eşi Tülay Açıkkollu, Afganistanlı aktivist Nilab Tavfik ve İran asıllı aktivist Daniela Seferi katıldı. İlk konuşmacı olarak söz alan Daniela Seferi, protestolar sonrasında yirmi binden fazla insanın hapsedildiğini, dört yüzden fazla kişinin öldüğünü, hapishanelerde siyasi mahkumlara işkence yapıldığını, reşit olmayan on altı yaşındaki kişilere bile elektrik şoku ile ve başka yöntemlerle işkence yapıldığını söyledi. İran'da bakireler idam edilemez diye bir inanç olduğu için idam kararı verdikleri kadınlara tecavüz edildiğini, kadın ve çocuklara yönelik sistematik tecavüz vakalarının yaşandığını aktardı. Panelin ikinci konuşmacısı Afganistan kökenli aktivist Nilab Tavfik, Afganistan'da kadınlara yönelik tecavüz ve şiddet olayının çok fazla olduğu, namus meseleleri nedeniyle erkeklerin eşinin burnunu, ağzını kesebildiğini, evlenmek istemeyen kadınların fırınlarda yakıldığını belirtti. Bunların Taliban rejiminin sistematik uygulamaları olduğunu söyledi. Panelin son konuşmacısı on beş Temmuz sürecinde işkenceyle öldürülen öğretmen Gökhan Açıkkollu'nun eşi Tülay Açıkkollu oldu. Açıkkollu, on beş Temmuz iki bin on altı sonrasında yaşananlar, hizmet hareketi ve mensuplarını yok etmek amacı güden bir süreç. Biz de bundan nasibimizi aldık.
Eşim bir kişinin onun hakkında iftira atmasıyla gözaltına alındı. on üç gün boyunca sistematik işkenceye maruz kaldı. Kaba dayak, copla tecavüze kadar işkenceler yapıldı. Eşim işkence sonucu vefat etmesine rağmen otopside kalp krizinden öldüğü söylendi. Bağımsız bir kurul eşimin işkence ile öldürüldüğünü belgeledi ve yeniden dava açtık. Ardından medyada hedef haline geldim. Gözaltına alındım. Çocuklarım korku içindeydi. Eşim de öyle olmuştu. Bir gece alınıp götürülmüştü. Beni de ansızın gözaltına aldılar. Eşimin suçsuz olduğu ortaya çıktı. Eşimden geriye kalan işkence esnasında kırılan gözlüğü ise bugün Tenkil Müzesi'nde sergileniyor dedi. Ayrıca açtığı davalardan Türkiye'de netice alamadığını belirten Açıkkollu, davayı Birleşmiş Milletler'e taşıdığını, Birleşmiş Milletler tarafından Aralık iki bin yirmi ikide eşinin yaşama, tedavi ve adil yargılanma hakkının ihlal edildiğine dair karar verildiğini de belirtti. K H K'lı depremzedelere yönelik hukuksuzluklar bitmiyor. Vakıfbank, İhraç Savcı Vedat Demir'in hemşire eşinin yaptığı depremzede kredisi başvurusunu reddetti. Gerekçe ise eşinin K Y K'lı olması. K Y K'lılara yönelik ayrıcı uygulamalara İsmail Küçükkaya'nın programına konuk olan Ankara Deprem Dayanışma Platformu Mete Elçi de dikkat çekti. Elçi, K Y K'lıların maruz kaldığı haksızlıkları şöyle anlattı. K Y K'lılar hiçbir yerde destek bulamıyorlar. Ne deprem yardımlarından faydalanabiliyorlar, ne kira, ne barınma için misafirhane, ne de yurtlar. Kira desteği alamıyorsunuz. Örneğin depremzedelere kredi çekme imkanı sağlandı. K Y K'lının eşi başvuruyor. Fakat eşi K Y K'lı olduğu için yararlandırılmıyor. Depremzede K Y K'lıların yurtlara sığınmalarına dahi izin vermiyorlar. Gelinen bu noktada üzülerek belirtmeliyiz ki böylesi büyük bir afet sonrasında dahi belirli bir kesimi sadece siyasi saiklerle tüm yardım haklarından mahrum bırakmak, dolaylı yoldan soykırım suçunu işlemenin başka bir boyutu olarak karşımıza çıkıyor. Türk yargısı yine şaşırtmadı. Binlerce mensubunu haksız ve hukuksuz bir şekilde mesleklerinden çıkarıp cezaevlerine dolduran Türk yargısından bir klasik daha. Çarşı Tribün grubu hakkında darbeye teşebbüs suçlamasıyla iddianame hazırlayan savcı Adem M, dolandırıcılık suçu işlediğinden bahisle açığa alındı. iki bin on dört yılında Çarşı Taraftar grubuna mensup otuz beş kişiye karşı hükümeti yıkmaya teşebbüs, silahlı örgüt kurmak ve üye olmak, devlet görevlisine direnmek gibi birçok suçtan dava açan Adem M, kamuoyunda çok ses getiren bu davadan kısa bir süre sonra önce Küçükçekmece Başsavcı Vekilliği görevine, ardından da Büyükçekmece Başsavcılığı görevine terfi ettirildi. Son süreçte Bakırköy Adliyesi'nde görev yapmakta olan Savcı Adem M, yanına aldığı ve kendisini polis ve istihbarat mensubu olarak tanıtan kişilerle birlikte bir iş yerinden para tahsil etmeye çalıştı.
Mağdur beyanlarına göre Adem M. para tahsil edebilmek için kendi savcı kimliğini de gösterdi. Başlatılan soruşturma kapsamında savcı Adem M. meslekten uzaklaştırılırken diğer şahıslar tutuklandı. Tüm yaşananlar üzerine savcı Adem M'nin savunması ise kendisine kumpas kurulduğu yönünde oldu. Tuzun bile koktuğu ülkemizde bir gecede binlerce hakim ve savcının tutuklanmasına rağmen suç ortakları tutuklanmış bir dolandırıcılık suçu şüphelisinin neden tutuklanmadığı anlaşılamazken, her neviden suçlunun kullandığı kumpas savunmasının ardından sözde terör örgütünün hedefi olma bahanesine savcı Adem M'nin ne zaman sığınacağı ise tarafımızca büyük merak konusu. AK Parti Ergenekon ortak rejiminin kini bitmiyor. K Y K'lılara düşman hukuku uygulayan rejim güçleri cezaevindeki kişilerin ailelerine ve K Y K'lılara yardım eden kırk yedi kişiyi gözaltına aldı. İzmir'de cezaevinde bulunan kişilerin çocuklarına ve K Y K'lı olduğu için iş bulamayan yardıma muhtaç kişilere yardım ettikleri suçlamasıyla Gazi Turgut Aslan operasyonu kapsamında kırk kişi daha gözaltına alındı. Hukuksuz operasyonlarıyla bilinen İzmir Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatı üzerine İzmir merkezli beş, İstanbul, Ankara, Samsun ve Muğla'da kırk eve baskın düzenlendi. Operasyonda haklarında yakalama kararı bulunan elli dört kişiden kırk yedisi gözaltına alındı. Adreslerde yapılan aramalarda yüz seksen bin üç yüz beş T L, dört yüz euro ve dört bin dokuz yüz dolar, kırk yedi ziynet eşyası, bazı dokümanlar ve dijital materyallere el konuldu. on sekiz Ekim iki bin yirmi iki tarihinde de cezaevinde bulunan kişilerin ailelerine ve K Y K'lılara yardım ettikleri suçlamasıyla sekiz yüzden fazla kişi gözaltına alınmıştı. İleride kendilerine de lazım olacak olan hukuku hunharca harcayan rejimin tetikçileri elbet bir gün adil mahkemelerde hesap vereceklerdir. Bu haftalık sizler için hazırladığımız hukuk bültenimizin sonuna geldik. Üstünlerin hukukunun yaşandığı şu günlerden, hukukun üstün olduğu günlere yeniden kavuşmak temennisiyle sağlıcakla kalınız.